Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Özlem merhaba, hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
İyiyim siz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Şimdi seninle bugün son sınavımız, son eğitimimiz.
Son eğitimimiz.
Bu hafta sonu cumartesi sınavım var. Artık çoğu şeyi öğrendin, tamam mı? Şimdi heyecan yapmadan sınav gibi seninle parkurları gezeceğiz. İlk önce hocalarımız sınavda sana kaputu açmanı istiyorlar. Önce kaputumuz nereden açılıyor onu bir gösterelim.
Buradan.
Evet. Yan taraftaki mandalı çek. Sonra oraya çekelim. Evet. Orayı açtıktan sonra burada bir mandalımız daha var. Tamam. Şimdi ben sana sorayım. Sen hangisi olduğunu söyle. Tamam. Akümüz hangisi? Sigorta kutumuz, hava filtremiz, hidrolik yağımız. Güzel. Motor yağ kapağı ve yağ çubuğu.
Burada.
Motor, motor soğutma suyu, cam silecek suyu ve radyatör. Güzel. Bunları bu şekilde sorabilir ya da sana anlat diyebilir. Zaten hepsinin nerede olduğunu biliyorsun. Evet. Şimdi bagajımızı açalım.
Tamam.
Şimdi burada halı fleksi kaldır. Burada neler var say bakalım.
Üçgen reflektör, bijon anahtarı, kriko, yedek lastik,
Evet. Evet. Güzel. O da yangın tüpümüz.
yangın tüpü. Bu kadar. Bir de ilk yardım çantası.
Peki bir de ilk yardım çantası. Reflektör kaç metreydi şehir içi?
Şehir içi 30, şehirler arası 150.
30, 150. Takip mesela kaza veya arıza anında aracın arkasına veya önüne koyuyoruz. Şimdi direksiyonumuza geçelim. Ha bir de şunu hatırlatalım. Lastiklerimizin dördünde sınavda geziyorsun. Şimdi gerek yok. Sınavda mutlaka kontrolünü et. Tamam. Evet Özlem. Şimdi aracımıza geçtik. Her şeyi ayarladın kendine göre.
Koltuğu ayarladım. Şurayı biraz
Tabii o sırtı da kaldırabilirsin. Daha sonra ayna ayarlarına bakıyorsun.
aynı ayarlarım iyi şu an.
İyi mi? Güzel. Daha sonra da kemerimizi bağlıyoruz.
Kemerim.
Evet, orada tık sesini duyduk. Daha sonra hocalarımız sana aracı çalıştır diyecekler.
Hı hı.
Önce çalıştırmadan önce ne yapıyorsun? Aracımızın alalım boşa onu şimdi.
Vitesi boşa alıyorum.
Güzel. Daha sonra kontağı yarım tur çeviriyorsun.
Tamam, güzel. Şimdi buradan sorular.
Sola sinyali.
Şimdi onu evet, kalkış yaparken sol sinyal vereceğiz ama yine sana buradan demiştim ya, hocalarımız sorular soracak.
Hı hı.
Aracımızın hız göstergesi hangisi?
Hız göstergesi bu.
Evet. Devir saati.
O da bu.
Güzel. Yakıt göstergesi.
O da bu.
Tamam. Aracımız kaç vites Özlem?
5 ileri 1 geri.
Toplam 6 vites.
6 vites.
Kaç frenimiz var?
2, 2, 2 tane.
Evet. Onlar neler? Göster.
Bir el, bir de ayak.
El freni. Ayak freni. Tamam. Evet Özlem, şimdi sınav başlangıç alanımız zaten burası.
Evet.
Hiç acele etmeden parkurları şimdi sırasıyla gezeceğiz. Bunu hep diğer videolarımızda söylüyoruz. Sınav günü size hocalar söyleyecek hangi parkura gideceğiz ama bize numaralar veriyorlar. Tek ve çift olayı. Eğer ki numaramız tek ise rampaya girmeden direkt yola çıkarak ani frene gidiyorsun ama çift numaraysak rampa yapıyorsun, sonra 25 metreye gidiyoruz. Şimdi biz bugün tek numara gibi başlayacağız. Önce rampaya girmeden yola çıkıp yukarıdan ani frene gideceğiz, tamam mı? Şimdi hazırsan ayarlarını yap, yavaş yavaş yola çıkalım. Evet, biri aldın. Sonra orada yanan bir ikaz ışığımız var. O neydi? Evet, güzel, el freni. Tamam. Sonra en önemli olan bir şeyimiz daha vardı. Biraz önce söylemiştin.
Evet.
Evet, sol sinyalini veriyorsun. Güzel. Şimdi yola bakalım Özlem. Araç yoksa yavaş yavaş çık. Aynen. Buradan devam edelim. Şimdi Özlem, biz buradan şeritten devam edip yola çıkacağız. Burada yavaşlıyorsun. Şeridinden ayrılmadan sağ sinyalini ver. Yollara bakalım. Araç var mı yok mu? Yavaşla.
Yavaş.
Debriyaja bas. Araç var mı?
Yok.
Tamam. Şimdi devam et. Şimdi rampaya girmeden sola geçelim. Yolu kontrol ederek devam et.
Sol.
Evet, sola geç. Şimdi yukarıya rampadan sola karşıya geçiyoruz ve ani frene gidiyoruz. Burada kesinlikle 2'ye almıyoruz. Burayı 1 ile tamamlayıp geçtikten sonra 2'ye alacağız. Şimdi sola döneceğiz Özlem. Yavaşla. Bunu geçelim. Bu buraya nasıl bir duruş yaptıysa. Şimdi yollara bakalım. Devam et. Güzel. Şimdi ileride kavşağımız var Özlem. O kavşaktan sola aşağı gidiyorsun.
Şimdi motorun bağırıyor. İkiye aldım. İleriden de dönüş yapacağız.
Bu kavşaklarda yine bire atılıyoruz herhalde.
Tabii her zaman dönüşlerde sinyalimizi, vitesimizi, hızımızı her şeyi ayarlıyorsun. Önceden şimdi döneceğiz dedi mi sinyali de veriyorsun. Debriyajı hemen bırakma. Yavaş yavaş. Özellikle biri aldığınızda evet aşağı devam ediyorsun.
Buradan mı?
Dön. Yavaşla. Tamam. Orta şeritten ani frene gidelim. Evet. Bir de mesela Özlem biri alıyorsun ya.
Hı hı.
Biri aldıktan sonra kesinlikle hemen debriyajı birden bırakma, tamam? Yavaş yavaş. Devam et.
Burada gaza basmama gerek.
Yok, rampa aşağı olduğu için araç zaten kendi hızlanıyor. Çok da hız istemedikleri için böyle yavaş yavaş inebilirsin. Güzel. Rampayı indikten sonra Özlem sağa kontrol ederek sağa geçelim. Tek şerit geç. İleride ışıklardan sonra ani fren yapacağız. Düz devam et şimdi buradan. Şimdi Özlem kasisten sonra sağa gel. Hızını 30'a ayarla. Ben sana dur dediğim zaman aniden duruş yapıyorsun. Gel sağa, evet. Şimdi 30'a kadar çıkar hızını. Ben dur dedikten sonra. Şimdi. Güzel. Şimdi ne yapacaksın Özlem? Durdun.
Bire alıyorum.
Evet, vitesinizi bire aldınız. Sonra sola kalkacağın için sol sinyalini verdin. Acele etmeden yavaş yavaş. Güzel. Yol müsaitse yola çıkabilirsin.
Müsait.
Tamam. Şimdi motorun ne yaptı? Evet, sinyalleri işin bitti. Onu da kapatıyorsun. Şimdi sola geç Özlem.
En son
Yok yok. Ya yol müsaitse geçebilirsin tabii. Evet Özlem, şimdi ileride döner kavşağımız var. O döner kavşaktan dönerek L park sırasına geçeceğiz. Tamam mı? Şimdi oraya yaklaşmadan dönüşte neler yapman gerekiyorsa sırasıyla yap.
bire alıyorum.
Biri aldın. Debriyajı bırakma. Araba gidiyor zaten. Basın debriyaja. Araba aksın.
Buradan
Evet.
sola.
Soldan devam et. Şunun etrafına her zaman döndüğün gibi devam et.
Çevir direksiyonunu. Yollarda mutlaka kontrolünü yapın burada. Şimdi direkt karşıya geçiyorsun. Sağ sinyalini ver. Hemen sağa yaklaş şuraya. Şimdi burada mesela rampa aşağı, gazı bırak, debriyaja bas, ayağın fren, evet aynen bu şekilde.
Fren.
Şu beyaz aracın arkasında biraz sıra bekleyeceğiz. Biraz daha.
Şunu da ortalayayım.
Tabii tabii çizgiyi de ortala, güzel. Tamam, burada bekleyelim. Evet Özlem, şimdi şu yerdeki rakamı şuradaki fiskiye tam hizala. Ondan sonra düz. Zaten biliyorsun, ben karışmayayım, kendin yap.
Bir dakika.
Evet, fiskiye yardıktan sonra bu duba nerede olacaktı?
Omuz hizamda.
Omuz hizası. İlk duba, yani ön öndeki dubayı omuz hizana getiriyorsun. Sonra evet,
Şimdi en sağ kırıyoruz.
en sağ yaptık. Sonra
Geri.
aldık, güzel. Şimdi yavaş yavaş içeri giriyorsun. Her iki aynayı da kontrol et. Yavaş yavaş. Nereye kadar geleceksin?
Birinci duba aynaya kadar gelecek.
Evet, birinci dubayı aynaya getirince duruyorsun. Sonra direksiyon ne yapıyorsun?
Bir buçuk kırıyoruz.
Güzel. Sonra nereye kadar?
İkinci dubayı aynaya kadar getiriyoruz.
Evet, harika.
Debriyajı bırakıyoruz.
Tamam, süper. Şimdi çıkarken ise
Çıkarken yine biraz öne gidiyoruz.
evet, sinyalini veriyorsun. Bütün her şeyini ayarla.
Sağa gidiyoruz.
Güzel. Şimdi şu sağdaki yeni aynamız bir karış geçecek o dubayı. Evet. Dur bekle bekle. O bir geçsin. Hareket et.
Kim?
<laughs> Ayarla şimdi. Bizim bu hocalarımız biraz sabırsızdır. Tamam, güzel. Ayarladın değil mi?
Hı hı.
Yavaş yavaş çıkalım. Tamam, güzel. Çıkalım şimdi.
Şimdi sola sinyal veriyoruz.
Evet, devam et yavaş yavaş. Yolu kontrol et. Çık. Dubalara vurmadan aynen böyle yola da bakalım be. Var mı araba?
Yok.
Şimdi araban çapraz olduğu için evet öyle omuz üzerinden kontrol ediyorsun.
Şu geçince geçelim.
Tabii tabii tabii. Ama hızlı geliyorlarsa bekle Özlem. Hiç riske atmanıza gerek yok burada. Biraz yoğun trafik var.
Bayağı da yoğun.
Evet. Şimdi bak bakalım bir daha. Tamam.
Tamam.
Şimdi geçelim. Düz devam edelim. Şimdi paralel parka gidiyoruz.
Biraz
Evet, biri aldık. Şimdi dönüşe geldin. Debriyaj frenle git böyle. Sinyalini de unutma. Yollara da bak bu arada Özlem. Şimdi bizim yerimiz paralel park en son. Bunların hepsini geçiyorsun. Yavaş yavaş. En sona git. Kornayı duyma, sen devam et. Şimdi sağ sinyalini verdik. Gazı bırak artık. Duracağın belliyse debriyaja bas. Gel sağa. Mesela 8, 7 numara boş. 7'ye ayarla kendini. Buraya geldiğinizde önce şu yerdeki çizgiyi ortalıyorsunuz. Sonra düzeltip 7'yi nereye getireceksin Özlem?
Kelebek camı. Tamam.
Geldi mi?
Hı hı.
Tamam. Hadi sen yap.
Şimdi geriye alıyoruz.
Güzel.
Tam sağ kırıyoruz.
Harika. Nereye bakacaksın şimdi?
Sağ.
Ne?
Sol.
Ha, soldan ne sayacaksın?
3 duba.
Evet, 3 tane duba. Yavaş yavaş.
Sağım solumu karıştırıyorum.
İşte o heyecandan sakin ol. 3 dubayı görünce dur.
Tamam.
Tamam. Sonra?
Biz 1,5 kırıyoruz.
Evet. Sonra nereye bakıyoruz? Bu aynanın arkasında kayboldu mu duruyorsun. Sonra hocamızdan rica ediyoruz. Aşağı indirdik. Direksiyon ne yapıyorsun?
Onu sola kırıyoruz.
Harika. Sonra buraya bakarak arabanı düzeltiyorsun. Tekerler sarı çizgiye değmek zorunda. Aynen bu şekilde düzelince duruyorsun. Süper. Şimdi çıkalım. Vitesini düzelttin. Sinyal.
Sol sinyalimizi yapıyoruz.
Evet. Burada çıkarken dikkat etmemiz gereken olay da şu dubayı arabamız biraz geçince duruyorsun. Hocalarımızı alıyoruz.
Hı hı.
Sonra yavaş yavaş çıkıyorsun. Hadi bakalım. Dubayı geçince durduk. Sonra direksiyonu 1,5 düzelttik. Bir daha düzelt direksiyonu. Yola bak, kafanı çevir omuz üzerinden. Var mı araba?
Yok.
Tut debriyajı. Freni bırak, debriyajı tut. Evet. Sağa gel şimdi Özlem. Sağdan devam edelim. Şimdi bundan sonra rampamız. Rampa kalkışına gidiyoruz. Evet Özlem. Şimdi ilerideki sağdaki rampa kalkışımızı yapalım. Yol müsaitse geç sağa.
Dubai'yi biraz geçelim. Öne doğru git. Orada duralım.
Duruyorum.
Biraz daha git. Tamam. Şimdi yavaşça dur. Evet Özlem. Şimdi durdun. Ne yapacaksın?
Frenimi geri alacağım.
Bir, evet. Sonra.
Sola sinyal vereceğim.
Evet.
Debriyaja basıyorum.
Sonra.
Frenden ayağımı çekiyorum.
<laughs> Evet.
Yarım debriyaj yapıyorum.
Evet. Güzel. Orada tutuyorsun.
Frenden ayağımı çekip gaza basıyorum.
Evet. Debriyajı tutuyorsun.
Neden olmadı?
Şimdi bunun oldu, iyi oldu. Bak şimdi tamam.
İyi oldu. <laughs>
Sakin olacaksın. Acele ediyorsun. Şimdi titremeyi yaptırdın ya.
Evet.
Titremeyi yaptırdıktan sonra freni bırakıyorsun, debriyajı bırakmıyorsun.
Evet.
İçinizden bir 5-6 saniye araç hareket ettikten sonra tutun, hafif gaz vererek yavaş yavaş bırakacağız. Bir daha yapalım.
Hı hı.
Şu an stop etmedi. Debriyaja hemen bastığın için kurtardı. Tamam.
Tamam.
Şimdi ayarla debriyajını. Titremeye getir.
Şimdi debriyajı yarım yapıyoruz.
Titreme noktasında. Evet, tutuyorsun. Zaten yapıyordun sen bunu. Acele etme. Freni bırak, debriyajı bırakma.
Fren çekiyoruz.
Ver gazı, debriyajı tut. İşte bu. Sonra yavaş yavaş gel sağa, bir daha yapalım. Duralım. Burası çok önemli. En çok sınavda stop ettirilen yerlerden biri burası. Biraz önce senin yaptığın gibi acele ediliyor. O yüzden de stop ediyor. Tamam mı? Şimdi bir daha gösteriyoruz. Ayarla.
Debriyajı yarım yapıyoruz.
Tutuyorsun.
Frenden ayağımızı çekiyoruz.
Evet. Debriyajı tutmaya devam ediyorsun. Harika. İşte bu.
Bu güzel oldu.
Güzel. İşte acele etmezseniz oluyor. Tamam mı? Şimdi sola geçiyoruz lan. Zaten sınavda da bu yüzden stop ettiriyor. Hemen birden kalkayım diye düşünüyorsunuz. Debriyajı birden bırakıyorsunuz. Debriyajı birden bırakmayla araba birden gitmez. Stop eder. Şimdi burada karşıya geç. Şimdi bunu da yaptıktan sonra geç karşıya, 25 metreye gidiyoruz. Son parkurumuz. Onu da yapıp başlangıçta bitiriyorsun. Şimdi ileride döner kavşaktan U yapacağız Özlem. Hızlan. Evet. Devam et. Yavaş git. İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun ama birazcık heyecanlandın. Herhalde bir de böyle video çektiğim zaman daha çok panikliyorsunuz.
Heyecanlandım.
Hiç panik yapmanıza gerek yok. Yavaşla şimdi. Evet, sinyalleri unutuyor. Vitesi de al, dönüşe gelmeden. Yavaş yavaş dön. Geriye döneceğiz. Tamam, çok kırmadan, evet güzel, toparla. Şimdi sağa hemen Özlem yaklaş. Şurada 25 metre sırasına girelim. Yine dediğimiz gibi duracağımız belli ise basıyorsun debriyaja, yaklaş sağa. Yavaşla. Duralım burada.
Evet. Şimdi Özlem, burada da şu çizgiyi yine ortalıyorsunuz. Sarı çizginin dışından giderek sarı çaprazdan içeri girip düzelteceksin. Tamam. Şunları bekleyelim. Evet Özlem, şimdi sinyal ver, girelim içeri. Çapraz çizgiye geldin mi hemen içeri al. Devam et sen, gir bunun önünden içeri. Sarı çapraza gelince gir. Evet şimdi. Devam et. Kaldırımı kaybettin. Güzel. Düzeltiyorsun. Düzeldi mi duruyoruz. Süper. Şimdi direksiyonu düzeltip geri gideceğiz.
Şimdi geri geri gidiyoruz.
Evet. Tamam. Şimdi aynalara bakarak çizgilerin dışına çıkmayacak şekilde düz geri geleceksin. Yine burada hafif titremeyle debriyajı tutuyorsunuz. Freni bıraktıktan sonra debriyajı bırakma. Eze eze debriyajı yine parkurlarda olduğu gibi. Ne tarafa yakınsa onun tersine kırıyorsun. Sola yakınsa sağa kırarak gel biraz. Gel gel, güzel. Gel böyle. Çizgilere değmediğiniz sürece sıkıntı yok. Gel. Dubai'ye kadar devam et Özlem. Gel. Güzel. Gel böyle, gel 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 gel. Ben dur diyene kadar gel. Evet, biraz daha geldik miydi?
Buraya.
Tamam, güzel, çıkalım. Evet Özlem, şimdi son parkurumuzu yaptık. Şimdi başlangıca kadar da hatasız gidersen sınavı geçiyorsun.
Tabii o rampada bir daha şey yapmazsam,
İşte orada dediğim gibi acele etmeyeceksin.
stop etmez.
Debriyajda hiçbir zaman dediğim gibi acele etme. Titreme noktasında tutacaksınız debriyajı. Şimdi sağa döneceğiz. En sağdan devam. Sağ her zaman dar kavis.
Şimdi iki arıyor.
Evet. Evet. Ah. Sola geçelim şimdi. Sol müsaitse geç Özlem. Ortadan tek şerit. Tamam. Şimdi ileride kavşak var. Oradan U yapacağız. Geç. Buradan sola döneceğiz. Özlem. Sola döneceğiz.
Ne?
Tamam. Bunun etrafından U yap şimdi geriye.
Devam et. Yavaş yavaş, acele etmeden. Evet, güzel. Yavaş, yolları da kontrol et. Devam edelim.
Şimdi ikiye alıyorum.
Tabii tabii. Hiç sormana gerek yok. Birle kalktın, hızlandın, hemen ikiye alıyorsun. Şimdi ileriden sağ başlangıç alanına döneceğiz. Yavaş yavaş. Güzel. Şimdi bizim başlangıç yerimiz ileride. Oraya doğru ilerle. Orada duralım. Şimdi sağda duracağız Özlem. Devam et. Evet. Güzel. Tamam. Burada bitiriyorsun Özlem. Burada durduğunuzda da yine aynı şekilde vitesini boşa alıyorsun. El frenini çekiyorsun. Sonra hocamız inşallah hayırlı olsun diyecek. Tamam mı?
İnşallah.
Sana başarılar diliyorum. Artık hatalarını bak gördün. Şimdi zaten videodan sonra biz eğitime devam edeceğiz.
Hı hı.
O hataları inşallah gidermeye çalışacağız. Tamam. Aslında hata demeyelim de biraz panik, heyecan yapıyorsun.
Evet, panik.
Biraz daha sakin olacaksın Özlem. Tamam.
Tamam.
Yoksa kötü değilsin. Parkurları güzel yapıyorsun. Ama şu debriyaj olayında ve vites olayında acele etmeyeceksin. Başarılar Özlem. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Spell double pain. My eyes see your face, searching for a straight to.